Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün sizinle bir boss yeneceğim. Yalnız nasıl olmuşum? Havalı değil mi? Yani ben pek havalı diyemem. Neyse. Çok boş etmeden başlayalım. Önce boss için kıyafet giymemiz gerek. Yani zırh giymemiz gerekli değil ama giyerim, ben bir kere denedim. O kadar güçlü ki bu boss. Boss arkadaşlar, dur bakayım nasıl olmuşum. Merak ettim. Aa, yakışmış ha. Ama şu maske biraz değişik olmuş. Neyse. Arkadaşlar şurada bir yerde bir şey. Aha bak bula işte burayı biraz uzun sürüyor bu. Aha işte gitti. Bu. Nerede artık bir şey ışınlayamıyorum. Gördünüz mü, artık bir şey spam edemiyorum. Şimdi bak. Allah kahretsin. Şu kapıyı kapatıyoruz. Şimdi hem gizli bir yer hem de buradaki şeyleri yapacağız. Ben geçemedim. Bakın şurada bir tuş var. Bu oyuna bu gelince olmuyor. Zaten oyunda zaten bu boss'u çağırmasam var. Buraya gidiyoruz. Tamam mı? Bakın işte bunları toplayacağız. 10 tane toplayacağız. Evet. Ya fazla geliyor ama o kadar zor saklanmadı. Size şimdi boss'u da göstereceğim. Aman oradan niye çıkıyoruz ya? Bas abi bas. O resmen bizim oradan geçmemizi engelliyor arkadaşlar. Ne yapacağımızı ben... Şurada bir silah vardı. Takıldı olaya o. Çok şükür, çünkü bu o kadar fena ki. Hayatını 5 saniyede bitiriyor. Durun şurada.
Bu arada yavaşlatabiliyor da boss'u. Ama ben bu silah hakkında pek bilgin değilim. Söylemiş olayım. Şurada bir tane var. O çıktı galiba arkadaşlar. Ben yani böyle şeylerde bayağı gerilirim. Ne benim esela olma ihtimalim o kadar yüksek ki. Oha oldu valla. Şurada bir yerde merdiven olması gerek. Aha o merdiven. Anani noni nani no ni ni nani. Arkadaşlar şu anda Hakkı rahmetine kavuşmuş bulunmaktayız. Oha! Oh, what are you doing diyor lan chat'e. Vay anasını lan, bu minicim bir şeymiş. Şimdi arkadaşlar bir kere bunun videosunu falan da izledim ben. Hani nasıl çağıracağımı oradan biliyorum. Ama yerleri tam bilmiyorum işte. Uçamıyoruz, kaçamıyoruz. Ha, bunu atamıyoruz ya. Bunu atsak şimdi bir yere. Olsun da böyle araba koysak o tekrar yok olur mu ya? Veya helikopter ne bileyim. Bir yere ev koysak. Keşke öyle birisi var ya.
Zırh giyelim. Öyle fena bir boss ki gördünüz az önce. Düşüyorduk. Alttan bir vurdu bize. Uzaya çıktık, oradan düşünce bayılmıştık sadece. Biz sağ olsun öldürdü bizi. Şimdi arkadaşlar bir şey yapmam gerek. Deneyeceğim çünkü ben bunu ciddi ciddi. Sağlam bir araba alalım. Bu. Aha bak şura. Demiştim size arkadaşlar. Kehanet gerçekleşiyor. Kim o araba hala duruyor mu orada? Vallahi duruyor. Keşke biraz daha yakına koysaydım ha. Kayıyoruz. Eşek gibi anırıyor var ya. Dur buraya değil, burayı kapat. Burada değil. Şimdi şöyle bir yere koysak. Çağırsak onu. Burada sıkıştırsak onu. Çok iyi olur valla. Yani işe yarayabilir mi? Emin değilim. İşe yaramaz bence. Ben eminim arkadaşlar. Ben olmaz diyorsam olmaz. Çünkü ben yapıyorum onu. Şimdi böyle durması beni çok huzursuz ediyor. Biraz bekleyelim.
Bu ne kadar korkunç ya. Direniyor da takılmış oraya. İyi ki. Benim üst katta işlerim de vardı ama oraya da bakacaktım var mı yok mu diye. Onu sıkıştırdı bizi o. Oha ne? Nasıl çıktı oradan? What are you doing? What are you doing? What are you doing? Senin amacın ne oğlum? Ben de what are you doing? Anlamıyorum. Boss'un doğduğu yer neresi? Ne yapayım oğlum? Her yeri zırhlayayım mı? Neyse bence biz bunu yapamayacağız asla. Bence o boss'u daha fazla yenmeye çalışmayalım. Yenemeyeceğiz çünkü. Onun yerine plan mı yapsak bak. Ne yapsak abi ya? Gördünüz siz az önce, şahidimsiniz. Yenemeyeceğiz farkındayım ama denemeye değer. Abi bu nasıl bir şey ya? Ne yapalım biliyor musunuz? O canavarı da öldüremeyeriz vallahi. Dur bir dakika, ben bir şey deneyeceğim. Ok olmuyor. Şöyle bilmiyorum ne bileyim artık yapsak. Yani acaba onun bir canı var mıdır? Nerede doğuyor? Oraya öğrenelim. Oraya bir şeyler spam edelim. Sonra onu sıkıştıralım. Vallahi ne zekiyim, ne zekiyim ha.
Dur şimdi biraz daha şuradaydı. Bitti bura. Tam şunun altında olması gerekmiyor mu? Aha bakın. Şöyle yapalım. Yaptık. Nerede doğuyor bu herif? Gökte mi doğuyor? Oo! Apa! Nasıl? Allah'ım ruhumu teslim ettim la. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Hadi size eyvallah. Abone olun.